Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Roblox'tayız. Aynı şekilde. Ve günde iki tane video çekmeye karar aldım ben. Sabahkini göndermedim. Başka bir video çekeceğim onun yerine ben. Şimdi gazoz içiyorum. Neyse. Brookhaven'da asker olacağız bugün. De asker. Acaba ne yapar asker? Yorumlarınızı da bekliyorum, haberiniz olsun. Günde iki ya üç çekerim ya da iki tane video çekerim. Haberiniz olsun. İlerleyen zaman haftaya odamı <laughs> o kısımları söylemeyeyim de haftaya odamı toplayıp canlı yayınlar, videolar falan çekerim. 50 beğeni olursa ya da 50 abone ve o yüzden dolayı da canlı yayın yapabilirim. O yüzden dolayı hadi biz oyunumuza devam edelim. Yoksa TV Man mi olsak? Hadi TV Man olalım. Şimdi karakterimizi ilk önce sıfırlamamız lazım. Sıfırla karakterim. Benim karakterim bu işte. Şu anda hamsterımı uyandırmamak için salona gideceğim ben. Biraz bekleteceğim. Hemenliğine biz sizi. Hayvanımı uyandırmak istemediğinden. Şimdi devam edelim hadi. Karakterimizi sıfırladık. Şimdi şu şapkalar bölümüne dokunuyoruz. Sonra buna dokunuyoruz. TV Man olacağız. Hadi bakalım. TV boşluk man yazmanız yeterli. Bakın ben bir tane karakter yapmıştım kendime. Şu anda o karakteri arıyorum. Şunu ben şöyle köşeye çekeyim.
Şimdi şuna basalım. Buna basalım. Şöyle de bunu. Dur bekle, ben şu kafayı silebilir miyim? <laughs> Şunu koyacağım onun yerine. Bu kafayı. Şimdi bir bakalım. Şu saç kısmını sileceğim. Üstümü değiştireceğim. Bir saniye, videoyu hemen duraklaştıracağım arkadaşlar. Geri döndüm arkadaşlar. Şimdi ben karakterimizin üstünü ve saçını karakterin üstünü, kıyafetini değiştireceğim. Sonra rengimizi değiştireceğim. Sonra saçı sileceğim. Çünkü saçtan dolayı pek de bir şey anlaşılmıyor. Çok kötü durduğundan kafaya baksanıza saç çıkıyor. İşte şimdi ben onu sileceğim. Nereden siliniyordu? <laughs> Unuttum. Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı? <laughs> Neredendi? Heh, buradandı. Tamam. Şimdi şu saçı sildik. Şimdi kıyafetlerimizi ayarlayacağız. Arkadaşlar polis yerine basıyorsunuz. Sonra aşağıya yavaştan iniyorsunuz. Yavaş yavaş. Gözünüze benzettiğiniz TV Man kıyafetini giyersiniz. Benim benzettiğim şu kıyafet. Bekleyin hemen yine bir saniye. Gözüme benzettiğim kıyafet şu benim TV Man'e. Bu. Şimdi de bak şu elleri siyah yapmamız lazım. O yüzden dolayı da renk kısmına basıyoruz şurada. Ve siyah oldu ellerimizde. Şimdi TV Man'imiz hazır. Şimdi kendimize bir meslek seçeceğiz ama polis olarak. Polis TV Man. <laughs> Çok saçma oldu. Şimdi meslek kısmına gelek. Bak bu en başa bakın. Sonra en başın sağ tarafa. Sonra o polise basıyorsunuz. Çarpıya basıyorsunuz. Allah size TV Man polis. <laughs> Neyse bir saniye videoyu durdurmak zorundayım artık. Beğenip abone olursanız sevinirim.
Arkadaşlar tekrar geldim. Ama polis arabası oraya doğru gidiyorum şu anda ben. Ama bayağı yoruldum işte. Git git git. 150 kilometre boyunca koştum ben. Gördünüz mü orada? Polis araba. Şimdi polis arabamı alıp evime doğru gideceğim. O evi de aldım. Şimdi devam ki. Yolumuz burada. Of, bayağı uzun yol var yine. Şimdi ben biraz hızlandırayım arkadaşlar arabayı. Size zahmet, bana eziyet. Allah! Araba drift atıyor lan. Anam anam anam. Lan kaza yapacağım. Hayır. Şu farları açalım ya. Önümüzü görmüyoruz. Biraz ferah şöyle görek ya. Abo farlarda ne aydınlatıyormuş. Sabah yaptı ya oyunu. Neyse biz gidelim. Eve doğru. Bu evden mi uzaktaymış ha? En yakın olarak sadece bu evi buldum. Alabileceğim. Şimdi gidiyoruz. Farlarımızı da kapatak artık yani. Bu kadar aydınlanmak yeter. <laughs> Anam! Roblox'a yeni yer yapmışlar ya, burayı daha yeni fark ediyorum. Bir girip bakalım mı arkadaşlar? <laughs> Hadi girip bakalım ya. Çok merak ettim ben içinde ne olduğunu. Kapı açılmıyor. Burası nere lan? Şimdi <laughs> korkutucu bir şey gelecek diye korkuyorum arkadaşlar. Neyse burada yaklaşmışız bari.
Devam edelim. Allah, beni birisi arıyor. Nanik nanik. Wow wow. <laughs> Bas bas bas. Bas. Hadi. Burada bir yerde, burada bir yerde, burada bir yerde. Çabuk yukarıya çık. Dur bekle, biz silahlarımızı almadık ki. Hemen şuradan hızlıca alıvereyim bari. Beni öldürdü! Adama sinir aldım. <laughs> Bir daha ben onun evine gitmem vallahi sinirden. Bir hem polis çağırıyor, hem de polisi öldürüyor. Evinden kovuyor. Ne alaka yani? Gerçek polis gelseydi evine kovacak mı yani sen? Değil mi arkadaşlar? Pardon da zor konuşuyorum ben. Zor konuşmak diyorum da yemek yediğimden dolayı. Neyse, devam edelim oyunumuza. Hayır, telefonu kapattım arkadaşlar. Telefon kafayı yedi arkadaşlar. Telefon.